Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Ailenizin YouTuber'ı OURCAN Eraslan yine sizlerin karşısında efendim. Bugünkü konumuz efsane. Bugünkü videomuz efsane. Hangisi değil ki? <laughs> Her neyse, bugünkü konumuz efsane. Dediğim gibi ben oyun sever bir insanım ayrı. Bir Marvel sever bir insanım, o da ayrı. Ve bunların ikisi bir araya geldiğinde, tabii ki bir de ben, bir de ben. E, üçü bir araya geldiği zaman efsane bir video ortaya çıkacak. Bak buna eminim. Şimdi size Ultra H D grafiklere sahip, sanki bir bilgisayar oyunuymuş gibi, konsol oyunuymuş gibi akıllı cihazlarınızda, Android telefonlarınızda, iOS, iOS değil, iOS, iOS cihazlarınızda oynayabileceğiniz oyunlardan bahsedeceğim. Bak, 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 efsane oyunlar, bak, bak hepsinin, bir de bak bunlar yetmiyor, bunlar yetmiyor. Aşağıya da açıklama bölümüne de hepsinin indirme linkini koyacağım. Sizler indirip oynayabileceksiniz. Kaptan Marvel'ından, efendime söyleyeyim Deadpool'undan, Hulk'ından, Kaptan'ı ve alayı var, alayı alayı, hangisini seviyorsanız, hangi oyunu beğeniyorsanız aşağıda seçin olun babacım. Bu Uğurcan size daha ne etsin, daha ne etsin. Ben sizlerden ufak minik minnacık bir isteğim olacak. Sizlerden videoya geçmeden önce aşağıdaki bulunan like butonlarından like'a basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de bak şuradan çıktı. Oradan abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri de açarsanız ben her video attığımda size küçük minik ponçik bir bir bildirim gelir ve siz de videolarımı tabii ki kaçırmamış olursunuz. Öyle çok fazla çok fazla lafı uzatmak istemiyorum ve hadi sizlerle birlikte oyunlara geçelim.
Evet, ilk oyunumuz Marvel Strike Force. Android ve iOS platformlarının ikisinde de bulunuyor. yüz seksen megabayt ve online bir oyun. Marvel Future Fight. Android ve iOS platformlarının ikisinde de bulunuyor. iki yüz seksen megabayt ve online.
Marvel Contest of Champions. Android ve iOS platformlarının yine ikisinde de bulunuyor. yüz doksan megabayt ve yine online bir oyun. Lego Marvel Super Heroes. Android ve iOS platformlarının ikisinde de var. bir nokta üç gigabayt olan oyun offline. Mix Smash Marvel Mashers. Şu anda sadece Android'de bulunan oyun yüz yetmiş megabayt ve çevrim dışı oynanabilme özelliğiyle offline.
Marvel Avengers Academy Android ve iOS platformlarının ikisinde de var. yüz yetmiş megabayt ve online. Guardians of the Galaxy Android ve iOS platformunun ikisinde de bulunuyor. bir buçuk gigabayt ve offline. The Amazing Spider-Man iki Android ve iOS platformlarının ikisinde de var. bir buçuk gigabayt ve offline. Iron Man üç Android ve iOS'ta da var. bir nokta bir gigabayt ve çevrim dışı oynayabileceğiniz offline güzel bir oyun. Thor: The Dark World. Şu an sadece Android platformunda bulunan oyun dokuz yüz megabayt boyutunda ve offline.
Evet, benim anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki bulunan like butonlarından bir like'a basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram ve Snapchat'ten de eklemek istersen bak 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 şuradan çıktı. Şuradan ekleyip takip edebilirsiniz. Benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.